Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün sizlere dünyanın en popüler içeceğinden bahsedeceğim. Başta zayıflama, formuna girme olmak üzere birçok hastalığın tedavisinde, sindirim sisteminin tekrardan düzene girmesinde, özellikle bağırsak yapısının ve bağırsak işlerliğinin düzenlenmesinde çok önemli bir kür. Muhteşem yağ yaktırıcı ve zayıflatan kürün içeriğinde bir su bardağı süt kullanacağız arkadaşlarım. Fakat sütümüzü ılıtarak kullanmamız gerekiyor. Yani fokur fokur kaynatmaktan bahsetmiyorum ama ocağın üzerine alıp birkaç dakika ılıdıktan sonra daha etkili hale gelecektir. Şimdi ocağımıza götürdüm ve bir bardağın içerisine ılımış sütümüzü alıyorum. Süt negatif kalorili ve inanılmaz bir hayvansal protein biliyorsunuz. Protein deposu hatta. Bu sebeple tokluk hissi yaratıyor vücutta. Diyetlerinizde size çok ama çok yardımcı oluyor. Gece açlıklarını önlüyor. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı toz zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal hücre içerisindeki yağın tutunmasını engelleyerek bölgesel yağlanmanın önüne geçiyor sevgili arkadaşlarım. Aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirerek sizi hastalıklara karşı daha dirençli hale getiriyor. Fakat içerisine bir miktar da mutlaka karabiber ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü karabiber zerdeçalın işlerliğini daha da arttırıyor.
Böyle
Kürün içerisine ekleyeceğimiz bir tatlı kaşığı doğal organik bal ise kan şekerimizi dengeleyerek sürekli açlık hissi, tatlı krizleri gibi bizim diyette başarısız olmamıza sebep olan etkenleri ortadan kaldırıyor.
bir tatlı kaşığı bal. Bunu kaynatarak da yapabilirsiniz. Bu karışımı. Güzel oldu bence bu karışım ya.
Bu kürü bir hafta boyunca her gece yatmadan 2 saat önce karıştırıp uyguluyoruz.
Şimdi karışımı çıkıyor bence.
Hiç atlama yapmıyoruz, ara vermiyoruz. Mutlaka bir hafta boyunca her gece uyguluyoruz. Sabahları dümdüz bir karınla uyanabiliriz. Şişkinlik problemimizden bu sayede kurtulabiliriz. Aynı zamanda ben süt sevmiyorum ya da süte alerjim var diyen arkadaşlarım var ise onlar da aynı kürü yoğurtla yapabilir sevgili arkadaşlarım. 3 yemek kaşığı yoğurdumuzu bir kasenin içerisine alıyoruz. Aynı oranlarda, yani bir tatlı kaşığı toz zerdeçal, birazcık karabiber karıştırıyoruz ve yine aynı şekilde gece yatmadan 2 saat önce tüketiyoruz. Faydalı olması dileklerimle benim kürle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.